Yıldıray Oğur, Dinleme iftiraları bir bir çökerken. Dinleme iftiraları bir bir çöküyor. Dün Zaman Gazetesi bu manşetle çıktı. Manşetin spotundan okuyalım. AKP iktidarı ve yandaş medyanın 2 yıldır paralel safsatasıyla hizmet hareketine yönelttiği dinleme iddialarını karalama ve iftira olduğu tescillendi. Alman Focus dergisi dışişlerindeki Suriye zirvesini Amerika'nın dinleyip sızdırdığını yazdı. Focus'un bu haberi önceki günde Habertürk'te Fehmi Koru'nun köşesindeydi. Koru'nun köşesinden okuyalım biraz da. Alman Focus dergisinin yaptığı terbiyesizliği duydunuz mu? Dergi Almanya'da görülmekte olan bir casusluk davası sırasında vaktiyle Türkiye'yi sarsan bir dinleme skandalının iç yüzünü açıkladı. Meğer Ankara'da Süleyman Şah Türbesi ile ilgili değişik senaryoların tartışıldığı Dışişleri Bakanlığı binasındaki toplantıyı bir yabancı istihbarat örgütü dinlemiş. İşte yabancı istihbarat örgütü o çok gizli oturumu dinlemiş, dinlediği görüşmenin tapelerini öğrenmemizi de muhtemelen aynı örgüt sağlamıştır. Şaşırdık mı? Belki şaşıranlarımız vardır ama ben onlardan değilim. Teyide ihtiyacımız yoktu ama Focus'un yayını daha önce öğrenildiğinde hadi canım sen de tepkisizliğini verenlerin gözlerini açmış olmalıdır. Umarım 17 Aralık 2013 tarihli tapelerin menşei de bu vesileyle yeniden sorgulanır. 17 Aralık tapelerine kadar gelmeden bu haberi biraz sorgulamakta fayda olduğu açık. En azından haberi okumak fena bir fikir olmayabilir. Şaşırıp şaşırmamamız gerektiğine sonra karar verelim. Focus dergisinde Josef Huferschult imzalı Erdoğan'ın Gölge Savaşçıları başlıklı haberi, Dışişleri toplantısını NSA dinlemiş diye haber yapan ilk isimlerden biri Zaman Gazetesi'nin Almanya temsilcisi. Bakalım ne yazmış? Erdoğan muhaliflerine karşı Almanya'nın ortasında böyle ulu orta casusluk yapıyor. Başlıklı haberde, Alman istihbarat dairelerini çok iyi bilen Fidan'ın konuşmasının NSA tarafından kaydedildiğine dikkat çekildi. Aynı iddiayı Hürriyet biraz daha gerçeğine yakın vermiş. Haberde Fidan'ın 2,5 yıl önce dönemin Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Dışişleri Müsteşarı Feridun Sinirlioğlu ve Genelkurmay 2. Başkanı Yaşar Güler'le yaptığı ve Suriye tarafındaki Süleyman Şah Türbesi'nin bombalanarak savaş çıkarma planlarının konuşulduğu iddia edilen telefon görüşmesinin Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı NSA tarafından dinlendiği öne sürüldü. Artık Josef Huferschult'un Focus'taki haberinde dışişlerindeki toplantının NSA tarafından dinlendiği iddiasının nasıl geçtiğine bakma zamanı geldi. Fidan ne kadar akıllı görünse de Erdoğan'ın düşüncelerini katı bir şekilde uyguluyor. Yaklaşık 2 yıl önce Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı NSA, Fidan'ın bir telefon görüşmesini kayıtlara geçirdi. Görüşmede yüksek rütbeli subayla gizli bir operasyonla Suriye tarafından bir Türk din adamının mezarına ateş açılması ve yerle bir edilmesini anlatıyordu.
Bütün Türkiye'nin YouTube'dan dinlediği 4 kişinin konuştuğu toplantının ortam dinleme kaydı, meğerse Hakan Fidan'la bir yüksek rütbeli subay arasındaki telefon konuşmasıymış. Haberi Zaman'ın manşetinden ve Fehmi Koru'nun köşesinden okuyanlara söylenmemiş küçük bir detay bu. Hürriyet de iki kişinin telefon görüşmesini 4 kişinin telekonferansı gibi vermeyi başarmış. Koskoca Alman dergisi NSA telefonda iki kişiyi dinlemiş diyorsa öyledir. Koskoca Focus dergisine mi inanacağız yoksa küçük kulaklarımıza mı? Şimdi telefondan falan bahsedip Focus'un güvenilirliğini sarsmaya ne gerek var? Bu arada haberde bahsedilen mezarına ateş açılıp yerle bir edilecek Türk din adamı da Süleyman Şah olmalı. Süleyman Şah din adamı değil, konuşma da öyle değildi diye kendinizi erkenden yormayın derim. Josef Hufelschult'un Focus'taki haberinin standartları düşünüldüğünde tolere edilecek cehaletler ve çarpıtmalar bunlar. Haber esas olarak Almanya'da casus diye yakalandığı söylenen 59 yaşındaki Taha Gergerlioğlu ve iki arkadaşının davası üzerinden başlıyor. Habere göre Gergerlioğlu, Almanya'da Erdoğan'ın en gözde ajanı. Hatta Türkiye devletinde yüksek bir makama sahip olsa da sürdürülen devlet güvenliği soruşturmalarına göre Federal Almanya'daki bir ajan halkasının lideri. Neymiş amacı bu en gözde ajanın? Yine haberden okuyalım. Bir an için Gergerlioğlu'nun Kuzey Kore için ajanlık yaptığını düşünmeyin ama. Ajanların kesin hedefleri ise şu, muhtemelen memleketlerine döndüklerinde tutuklanıp işkence görecek Türk ve Kürt muhaliflerin izlenmesi ve ispiyon edilmesi. Duran Y, 2014 yılının Nisan ayında liderleri Gergerlioğlu'na Erdoğan'a karşı kışkırtıcı davranan birinin yakında Türkiye'ye gideceğini bildirdi. Ajanları tarafından mütevazı bir şekilde büyük abi veya vali olarak adlandırılan patron Gergerlioğlu, bu dili uzunu Türkiye'ye ayak bastığında bitireceklerine dair söz verdi. Son seçimde halkın %59'unun Erdoğan'a karşı partilere oy verdiği Türkiye'de, meğer MİT ülke sınırlarından giriş yapacak Erdoğan karşıtlarını dışarıda tespit edip ülkeye adım atar atmaz işlerini bitiriyormuş. Belki de Kuzey Kore'deki gibi köpeklere atıyorlardır. Focus'a göre köpek değil, bozkurt kullanılıyormuş bunun için. Köln kentinde bulunan devlete bağlı DİTİB Camisi, Hakan Fidan'ın istihbarat teşkilatı MİT'in en önemli üssü olarak kabul ediliyor. Sözde imamlar Erdoğan'ı eleştirenler hakkında bilgi vermesi ve vatan hainlerinin kişisel fotoğraflarının gönderilmesi konusunda tembihleniyor. Eğer birisine ağır ceza verilmesi gerekiyorsa hemen harekete geçmeye hazır milliyetçi bozkurtlar bunu severek üstlenmeye hazırlar.
AKP'nin gençlik kolları olan milliyetçi bozkurtlar, MİTçi imamların fotolarını verdiği hainlerini cezalandırıyor demek. Hem de Köln'de. Bu bir kartel şarkısı değilse, Köln'de beyaz toroslar cirit atarken Alman devleti de uyuyor olmalı. Focus dergisi muhabirine biraz ufak at diye Almanca seslenmek istediğiniz iddialarından biri de şu. Fidan'ın kozları Almanya'da doğan ve yetişen genç Türkler. Bunların birçoğu için askere gitmek zorunlu. Eğer bunlar vatansever sebeplerden dolayı MİT'e yardım etmeyi kabullenirlerse askerlik süreleri ciddi anlamda kısaltılıyor. Hemen cehalet demeyin. Belki de Almanya'da doğan ve yetişen genç Türkler MİT'e yardım edince dövizli askerlikle 2011'den beri 0 gün olan askerlik süreleri ki 2011'den önce de sadece 21 gündü, -4 güne falan düşüyordur. Haberde Gergerlioğlu'nun tutuklama kararı okunurken Türkiye Konsolosluğundan Serhat Aksen'in de destek için orada olduğu ajanlık iddiasına bağlanmış. Halbuki bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Almanya'da tutuklandığı için yasal rutin bir uygulama bu. Peki milyonlarca Türkiye'linin yaşadığı Almanya'ya sızdırılmış MİT ajanı ve Başbakanlık danışmanı Taha Gergerlioğlu kim? Önce açık kaynaklardan bakalım. 2014 yılında Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Öğrenci Topluluğu tarafından organize edilen Sistem Düşüncesi ve Sibernetik Siyaset Modeli başlıklı konuşma yapmış olan Taha Gergerlioğlu, Başbakanlık Sosyometri danışmanı olarak tanıtılmış. Herhalde kendisini böyle tanıtıyor. Aynı konferans haberinin altında biyografisi de yine kendisi yazmış olmalı, şöyle başlıyor. Somuncu Baba'nın 17. kuşaktan torunu olan ve 1956 yılında babasının yedek subaylığı esnasında Urfa'da dünyaya gelen Muhammed Taha Gergerlioğlu. Tam bir başbakanlık danışmanı ve MİT ajanı portresi. Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı Gergerlioğlu'nun resmi ya da gayri resmi danışmanları olduğu iddialarını saçmalık diye yalanlıyor. 59 yaşındaki Gergerlioğlu'nun Almanya'da Erdoğan muhaliflerini tespit ve imha timinin lideri olarak MİT'e çalıştığı haberleri de medyada birkaç kez Ankara mahreçli haberlerle yalanlanmıştı. AK Parti'nin Avrupa'daki teşkilatından sorumlu İstanbul Milletvekili Metin Külünk de iddiaları gülünç ve maksatlı bulanlardan. Ekonomik sıkıntılardan kurtulmak, Almanya'da mahkemelerle bankalarla sorun yaşayanlara yardımcı olmak için bir network kurmuş. Muhafazakar kesimdeki çevresini de bunun için kullanan bu işçiler için de isminin başına danışman gibi bazı sıfatlar eklemiş birinden bahsediliyor genel olarak. Külünk, Gergerlioğlu'yla ilgili davanın bir araç olarak kullanıldığını, esas hedefin Erdoğan ve Fidan olduğunu söylüyor. Zaman Gazetesi'nin Almanya mahreçli bir haberine göre davada sahiden Alman savcıları işi gücü bırakmış, Türkiye'li bir hocaya komployu ortaya çıkarmaya çalışıyor anlaşılan.
Alman adaleti, Hessen Eyaleti Kriminal Dairesi LKA tarafından dinlenen Gergerlioğlu ve ekibinin Hoca Efendi hakkında işini bitirmek istiyoruz ifadesini kullandıkları kaydedilirken, sahte bir döküman üreterek Hoca Efendi'ye cinsel istismar iftirası atılması için kişilerin aralarında anlaştıklarının da tespit edildiği söylendi. Bir Alman mahkemesinin Gülen'in işi bitirmek ve ona iftira atmakla suçladığı Türk ajanı başlı başına tuhaf bir vaka. Focus'taki haberde tam 19 kez Hakan Fidan'ın adı geçmesi de tuhaf. Ama haberde imzası olan Josef Huferschult ismini Google'layınca buna şaşırmıyorsunuz. 2006 yılında Alman savcı Profesör Schäfer'ın Alman İstihbarat Teşkilatı BND'nin Almanya'daki medyaya yönelik istihbari faaliyetleri hakkında raporunun yayınlanmamış sayfalarını 2008'de WikiLeaks yayınlamış. BND'nin Almanya içinde istihbari faaliyet yapması yasak. Savcının raporu BND'nin bu suçu Alman basınına karşı işlediğini ortaya koyuyor. Savcıya göre BND'nin Alman medyasına yönelik istihbarat faaliyetlerinde muhbir olarak kullandığı isimlerden Jerez Kod adlı gazeteci. Kim dersiniz? Bingo! Focus'tan Josef Huferschult. BND ile 58 kez görüştüğü tespit edilmiş Huferschult. BND aleyhinde Alman medyasındaki haberleri engelleme gibi işlerle uğraşırken herhalde çok güven vermeyip takip de edilmiş. Huferschult'un parlak siciline bir tane de şantaj cezası ekleyelim. Ve soralım, şaşırdık mı? Peki bu haberin manşeti ne sizce? Tabii ki dinleme iftiraları bir bir çöküyor. Yıldıray Oğur, Türkiye.